Masamızdan piyasa raporunu aldık. Ayrılmayın çünkü birazdan reel sektörü ve önemli bir fuarı konuşacağız. Bu yıl ekmek, pasta makineleri, dondurma, çikolata teknolojileri fuarı iBATEC'in 7.si yapılıyor. 2 yılda bir düzenlenen fuar yeni teknoloji ve bilgi paylaşımının önemli platformlarından biri oluyor. Fuarda ekmek israfının önlenmesi ile ilgili geliştirilen yeni çözümler de ele alınacak. Her şey konuşulacak. Kepekli ekmek hayatımıza giren pek çok ürün, yeni ürün ve bu yeni ürünlerin daha sıhhi, daha hijyenik, daha ideal koşullarda üretilmesiyle ilgili aslında bir modernizasyon sürecini konuşacağız. Stüdyomuzda messe Stuttgart Ares Fuarcılık Genel Müdürü Hakan Gençoğlu var. Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hayırlı olsun diyelim. Önce iyi bir başlangıç olacağını tahmin ediyorum. 10-13 Mayıs, Nisan tarihleri arasında yapılacak.
Nisan.
Beklentiniz ne yönde? Geçen yılki fuarla bir kıyaslama yaptığınızda katılımcı bakımından ve yeni teknolojiler bakımından ne tür farklar var? Bu yıl farklı ne göreceğiz fuarda?
Şimdi geçen seneye göre bu yıla bakarsak fuarımız %35 oranında net anlamda bir büyüme gösterdi.
Büyüyor. Güzel.
30 bin metreden 40 bin metre gibi bir rakama çıktık. Bu geldiğimiz değer Avrupa'da Almanya'dan sonra bu sektörde ikinci büyük fuar oldu.
Kapsama alanı bakımından.
Konusu itibariyle ekmekçilik sanayisinde, endüstrisinde Avrupa'nın ikinci büyük fuarı haline geldi. Ve bu ikinci büyük fuar olmasıyla beraber çekim alanını ve ilgi alanını da aynı oranda büyüttü.
Evet.
Yani 2012'den 2014'e %35 net bir büyümeyle devam ediyoruz. Bu da gösteriyor ki Türkiye bu konuda önemli bir çekim alanı olarak karşımıza çıkarttı.
Peki arkadaşlarımız Twitter adresini versinler. Bu arada soruları olan varsa soruları da almaya devam edeceğiz. Şimdi mesela bu sene ekmek makineleri, pasta makineleri, dondurma makineleri bakımından farklı bir ürün görecek miyiz? Ya da muhtemelen vardır da ne tür ürünler göreceğiz? Yani hayatımızda hangi ürünler, hangi makineler çıkıyor, hangileri geliyor ve bunlar bize ne sağlayacak?
Şimdi son nihai tüketiciye, son kullanıcıya yansıması yeni ekmek çeşitlerinin devreye girmesiyle, gıda yasasındaki değişikliklerle beraber ekmek çeşidine Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bir izin verdi. Bu çerçevede Alman Fırıncılar Birliği ile beraber Türkiye'de bir yeni Alman ekmekleri ve bunun içerisindeki besin değeri yüksek, çeşidi fazla, kara siyah ekmeğe giden, arpaya, buğdaydan başka diğer Tahılları kullanabilir, yulaf, çavdar çeşitlerini ve Alman Fırıncılar Birliği burada büyük bir alanda, yaklaşık 400 metrekarelik bir alanda fuarda Türk ustalara eğitim verecekler.
Yulaf, çavdar.
Bunu da fuar zamanı yapacaklar ve Türk insanı yeni bu Alman ekmekleriyle karşılaşacak. Diğer taraftan başka bir konu, hijyen çok öne çıkmış vaziyette. Artık el değmeden bu işler yapılacak. Bunların
Yani böyle hani fırıncının terini silerek falan, havlusu bir elinde falan o manzaralar bitti.
artık bu manzaralar bitti artık.
Evet.
Bitti ve tamamıyla otomasyona geliyor.
Ya da bitirilmek üzere.
Artık makinelere geliyor. Emek, insan emeği iyice en aşağı seviyelere düşmüş vaziyette. İnsansız tabii hiçbir şey olmaz ama makineler bu işte çok önemli.
Ne kadar düşürecek? Yani insan katkısını ne kadar azaltacak? Çünkü bu tür sıhhi üretimlerde hakikaten insan unsurunun devreden çıkarılması bence ürünün sağlıklı olmasına sebep oluyor.
İnsan sadece pişirme sırasında, yükleme ve boşaltma sırasında koordine edecek.
O kadar.
Bütün hazırlık sınıfı tamamıyla makinelerle. Öbür taraftan bir de şu var, ekmek içerisine konan bütün bileşenler de artık makinelerde yapılıyor. Katkı maddeleri makinelerde yapılıyor. Artık hiçbir şey el değmeden yapılıyor. Son derece hijyenik ve ileri seviyede, yüksek seviyede bir üretim metodisine geçmiş vaziyette. Böyle bir Türkiye'ye baktığınız zaman çok önemli bir pozisyonda gidiyor bu işler. Avrupa'daki ekmek tüketimi nüfus yoğunluğun azalmasıyla çok aşağılara düşmüş vaziyette. Türkiye'de nüfusun artması ve temel gıdanın ekmek olması nedeniyle de üretim büyük ölçüde artıyor. Bu büyük ölçüdeki artışın temelinde makine ve otomasyona geçiş yatıyor.
Peki şimdi Türkiye'ye baktığınızda, Türkiye'deki ekmek ve pasta üretimine baktığınızda neredeyiz biz? Yani Avrupa'ya göre nerede duruyoruz? Avrupa'nın ortasında mıyız ya da Avrupa'nın kapısında mıyız? Yoksa Orta Doğu'da mıyız hala? Yani üretim kalitesi ve hijyen koşulları bakımından
Şimdi dünya haritasını göz önüne getirirsek, en doğuda Çin'i bakarsak, Çin'den batıya doğru bir çizgi çekersek, Türkiye'ye kadar olan bölgede makine üretimi yok.
ele alırsak, evet. Türkiye'ye kadar olan,
Kadar Çin'den böyle çizgiyi çekin doğudan batıya doğru, Türkiye'de üretim var.
Türkiye dahil mi buna? Üretim var.
Var.
Ne üretiyoruz mesela?
Ekmekle ve bir not daha müsaade ederseniz şunu söyleyeyim.
Tabii, tabii.
Bu sektörde Türkiye'de Çin'le rekabet etmeyen nadir sektörlerden bir tanesi.
Yani Çin'in rekabetinin olmadığı, ne güzel.
Çin, bu sektörde Çin yok.
Peki o zaman alan boş demektir.
Alan boş. Bir çizgiyi de devam ettirelim batıya doğru. Almanya'ya kadar gidiyorsunuz. Oraya kadar da üretim yok. Türkiye bu Almanya'da, en batıdaki Almanya ile en doğudaki Çin hattında üretici tek ülke. Ve Ekmek tüketme alışkanlıklarına baktığınız zaman eski Osmanlı'nın en genişleme sınırlarını düşünün. Buradaki kültür ve sosyal ilişkiler bağını ortaya koyun.
Yani Yemen'den Kırım'a kadar bir hattı düşünün ya da Dağıstan'dan Balkanlara kadar, Macaristan'a kadar.
Evet, Doğu Batı, kuzeyden de Balkanlar, güneyde de Kuzey Afrika hattını düşünün. Türkiye'nin ihracat ya da pazar payı bu. Ekmek alışkanlıkları bu, geçmişten gelen kültürle tüketim alışkanlıkları bu. Türkiye'nin pazar payı da burası.
Peki bu makinelerin ne kadarını biz kendi imkanlarımızla üretiyoruz?
%100'ünü Türkiye kendi, %100'ünü kendi imkanları yapıyor.
%100'ünü yerli.
Hatta Türkiye'deki firmalar fason olarak da dışarıya yaparken şimdi kendi markalarını ihraç etmeye başladılar. Özellikle İstanbul ve Konya. Konya dehşet bir atağa kalkmış vaziyette. Avrupa'nın ilerisinde olan bir teknolojiyi kullanan, yatırımları çok büyük olan firmalarımız var. Bunların şovlarında zaten fuarımızda bunların hepsini göreceğiz. Böyle bir pazara hükmediyor. Bu pazara hükmederken de ben şunu da çok hoşumuza gidiyor aslında. Avrupa Birliği'nin vize uygulaması bu demin saydığımız coğrafyadaki insanların buluşma noktasını İstanbul'da gerçekleştiriyor. Batı bu bölgeye mal satacaksa İstanbul'a geliyor. Türkiye'deki üretilenler buraya geliyor. Herkesin buluşma noktası burası oluyor. İşin aslında temelinde, gerisinde yatan önemli bir başarı noktalarından birisi.
Çok çok heyecan verici bir şeyden bahsediyorsunuz. Hakikaten yani Çin'den Almanya'ya kadar olan bir line üzerinde bir tek Türkiye var üretim yapan, bir de Almanya var.
Aynen böyle efendim.
Dolayısıyla çok büyük bir pazar.
Aynen böyle.
O zaman bu pazarın büyütülmesi için bazı teşvik sistemlerinin uygulanması gerekir diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Vallahi şimdi gıdada biliyorsunuz KDV oranı %1, makinede %18 uymuyor aslında.
Evet. Evet.
Burada önemli bir iyileşmenin yapılması Türkiye'deki makine üretimini çok yukarılara çıkacak ve pazar paylarını da yukarı çıkartacak. Ve şuna bakıyoruz, biz yaklaşık 22 senedir bu sektör içerisinde fuar düzenliyoruz. ibatech fuarı 10 senede 3000 metreden 40.000 metre gibi %1000'lik bir büyümelere geldi. Bu büyümelere baktığınız zaman Türkiye'deki üretimin çok dinamik, hızlı ve çok ileri seviyede olduğunu gösteriyor. Ve İtalya'dan öne geçtik. İtalya makine üretir halde bıraktı, ekmek ve pasta makineleri bıraktı. Kahve tarafına İtalya'nın önündeyiz.
İtalya'nın önündeyiz. Şahane.
Fuarda şunu görüyoruz, gelenler bu hangi ülkeden ithal edildi derlerdi evvelden, artık Türk malı istiyorum demeye başladılar.
Evet.
Ve Messe Stuttgart'la beraber 14 ülkede reklam, 42 dünyadaki 42 ülkede bu işin ciddi bir tanıtımı ve buluşma noktası da İstanbul.
Peki son bir dakikamız. Ekmek ve pasta makineleri üretiminde iyiyiz. Peki çikolata ve dondurma makinelerinde durum nedir?
Yeni trendler dondurma ve çikolata.
Evet.
Bu eski alışkanlıklarımızda klasik fırın anlayışını Yerine artık çikolatayı ve dondurmayı da içeren yeni konseptler dikkatinizi belki çekiyordur. Bunlar çıktı. Endüstriyel dondurma yerine butik dondurmalara döndü.
Yönelim başladı, evet.
Kahve sektöründeki adım başı her tarafta kahve dükkanları görüyorsunuz. Bunların hepsi bizim bu fuarda var. Yeni trendler dondurma ve çikolata. Eski trendlere, eskilere baktığınız zaman da fırınların revizyonu, modernizasyonu ve geleceğin şekillenmesi ibatech.
Çok teşekkürler Hakan Bey. Çok umut verici şeylerden bahsettiniz. Gerçekten Türkiye'nin bu alanda lider ülkelerden biri durumuna gelmesi an meselesi gerçekten, yani geldiğimiz nokta çok iyi.
Biz bu sektördeki herkesi, bütün dostlarımızı bekliyoruz. Otelcilerden fırıncılara, kahvecilerden dondurmacılara, restoran, kafe hepsini bekliyoruz.
Restoran sahiplerine kadar herkesi bekliyoruz. Peki, çok teşekkürler. Evet, 10-13 Nisan tarihleri arasında düzenlenecek olan ibatech, ekmek ve pasta makineleri, çikolata mekanizasyon ürünlerinin sergileneceği ve fuara herkesi davet ediyoruz dedi Hakan Bey ve biz de bu notlarla noktalıyoruz. Yarın aynı saatte yine burada olacağız. Hoşçakalın.